Evet arkadaşlar. Brawl Stars videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar. Ne kadar arkadaşlar bir şey. Bugün Darryl ile savaş falan ne 9 maçımız kalmış arkadaşlar. Ben bir maç yapmıştım. Bitirmek için o da. Arkadaşlar başlıyoruz Brawl Stars'a. Yakında Minecraft videoları da çekebilirim bu arada arkadaşlar. 10 abone falan lazım. 10-20 abone yeter. Daha iyi ilk defa başladım. 20 abone benim için çok büyük bir sayı. Hedefim 1 milyon. Pardon arkadaşlar, hedefim 10.000. 10.000 ya, hedef 10. Sadece 10. Sadece 10. Hedefim sadece ama sadece 10. Yaşasın arkadaşlar, maç bitti. Arkadaşlar videomuz birazcık kısa oldu. Sadece bir maç yaptık. Her zaman bir iki maç yapacağız arkadaşlar. O zaman videonun sonuna geldiğimiz için görüşmek üzere. Bay bay.